Bunu sıralayacağız. Bu ne? Mango. Muz yani. Onun İngilizcesi banana. Yani 3. Tamam. Kivi çok güzel. Kivi çok güzel. Şimdi 2. Bu ne? Ha, elma. Bu ne dedim? Bu ne? Ananas. Aa, ananas. Bildim. 7. Bu ne? Bunu bilmiyorum ki ya. Neyse ona koyalım. Değil mi? Üzüm çok güzel ya. Üzüme bayılırım. 5. 5'e koyuyorum. Bayılırım dedim. Ben bunu çok seviyorum ama çilek gelirse 6'ya koyayım. Çilek gel.